Dur, Chery kullanıcısısın ve aracının bu gizli özelliklerinden haberin yok mu? Gösterge panelinde navigasyon, multimedya ekranında YouTube, dizi film müzik uygulamaları, kişiselleştirilmiş premium karşılama ekranları, ses arttırma, özel kadran ve multimedya temaları ve onlarca özellik daha. Tüm Chery modelleri için modele özel üretilmiş uygulamalar. İşte özetlenmiş detaylar. Kurulum için yalnızca telefon yeterlidir. Kullanmak içinse yalnızca internet bağlantısı yeter. Kullanım için hiçbir ek cihaz, aparat kablo, telefon gerekmez. İstediğin zaman saniyeler içerisinde tamamen silebilirsin. Garantin riske atılmaz. Gösterge panelinde dünyanın en popüler navigasyon uygulamalarıyla birlikte Google haritaların araç için hazırlanan özel sürümünü kullanabilirsin. Multimedya ekranına ismin ve modelin ile özelleştirilmiş premium bir açılış ekranı ekleyebilirsin. Multimedya ekranına uygulama marketlerindeki milyonlarca uygulama arasından dilediğini yükleyebilirsin. Bu kadar mı? Hayır. Multimedya ve gösterge ekranları için özelleştirilmiş yüzlerce temaya sahip uygulamaları tek dokunuşla etkinleştirebilirsin. Bitti mi? Hayır. Ses yükseltme uygulamaları gibi işlevsel uygulamaları da indirebilirsin.
Arkadaşlar öncelikle sesten problemi olanlar bakın şimdi size ses açıyorum. Son ses dinleyin, farka bakın.
Durur akan sular aşkından.
Bakın şimdi.
Söküp atamadım seni aklımdan. Gelemem kalbimin.
Bütün bunlar tamamen zahmetsiz, ek cihaz olmadan, kablo derdi olmadan yapılır. Ekranlarının gerçek potansiyelini ortaya çıkararak aracına segment atlatabilirsin. Bu videoda anlatamayacağımız kadar çok özellik mevcuttur. Çift ekran modu, aracın gizli menülerine giriş ve çok daha fazlası. Fakat hala bitmedi. Sürekli güncellenen uygulamalarımızla yakın zamanda tek tuşla donanım üzerinde de değişiklik yapabileceksin. Örneğin şu an multimedya ekranından lastik basınç verilerini okuyabiliyoruz. Bir sonraki güncellemede yakıt verileri, sıvı sıcaklık verileri gibi verilerin okunmasıyla birlikte donanımsal özellikler ekleniyor olacak. Çekinmene gerek yok. Yüzlerce aktif kullanıcımız mevcut. Yüzlerce kullanıcımız arasından cihaz veya garanti bazında sorun yaşayan kişi sayısı sıfır. Kullanıcı dönüşleri için web sitemize bakabilirsin. Sitemizde yüzlerce kullanıcı dönüşü yer alıyor. Kullanıcıların deneyimlerini kendin görmek, indirim kodları ve güncellemelerden yararlanmak için 900 kullanıcımızın yer aldığı WhatsApp grubuna ücretsiz katılabilirsin.